İşte Türkiye bu. Alimler yok. Muhaddisimiz yok. Fukahamız yok. Gazeteciler, köşe yazarları, dergi yazarları, televizyon sunucuları, parti liderleri, mühendisler, belediye başkanları İslam'ın kaderini belirliyor. Hala haşa. Müslümanların geleceğini belirliyor. Onlar bizim ulul emrimiz olmuş. Asla ve katiyetle. Allah'ın kitabına ve Resul'ün sünnetine uymayan bizim ulul emrimiz değildir. Ne yanında oluruz, ne de destekleriz. Ha, onlar gibi bir ümmet kabul etsek dahi bize iyilik yapmışlar. İyiliklerde teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu kadar. Peki kafir ne diyor? Bir C H P'li ne diyor AK Parti'ye? Bir M H P'li ne diyor AK Parti'ye? <laughs> Hoca efendi dedikleri adamın cemaati ne diyor adama? O kadar onları zengin etmesine, imkanlar sunmasına, devletin hazinelerini, kasalarını, bankalarını, devletin topraklarını, gayrimenkullerini adama aktarmasına rağmen, her kuruma adamlarını almasına rağmen onlar ne dediler adama? Biz bu kadar yapmadık. Biz bunu bile söylemedik. Biz namusuna dil uzatmadık. Biz gizli gizli kadınların foto filmlerini çekmedik. Videolarını çekmedik. Biz bu kadar mı kötüyüz yani? AK Parti'ye oy vermedik veya AK Parti'yi seçmedim veya Demirel'i seçmedim veya Erbakan'a oy vermedim, İslam'dan çıktım. Müslüman değilim, öyle mi?
Vacip terk.
Vacibi terk ettim. Niye vacip oluyor? Zanni delil kardeşim. Zanni delili amel etmiyorum ben. Çünkü Hanefilere göre vacip zanni delili dayanan şeydir. Farz o zaman. Hadi bakalım. Ya gördün mü? Şimdi nedir bu? Neyin vacibi? Siz Allah'ın size emrettiği, sizden istediği kaç vacibi yerine getirmişsiniz? Afganistan'da vazifeni yaptın mı? Irak'ta vazifemizi yaptık mı? Suriye'de vazifemizi yaptık mı? Bosna'da vazifemizi yaptık mı? Kanun çıksın istedik. Kızlarımız kafalarını bir bez sarsınlar, daracık pantolon giysinler de erkeklerle fingirdeşsinler diye özgürlük istedik. Alın size dedi adam. Nasıl kızlarımız baştan çıkmış. <laughs> Başlarına bez geçirseler ne olacak? Ha? Tayt giyiyor. En mahrem yerlerine kadar mahrem yerinin şekli görünüyor kadınların, kızların. Alın size özgürlük işte. Alın size bez parçası başınıza sarın. Nerenize sararsanız sarın. Alın dediler. Hadi bakalım. Buyurun. Hadi buyurun. Ne gelişti din adına? İslam adına ne gelişti?
Kur'an kursu açıyormuş. Kime bağlı? Devlete bağlı. Cami açıyorsun. Kime veriyorsun tapusunu? Diyanete veriyorsun. Sen hiçbir hükmün yok. Hoca gelecek orada Nevruz'un kutlayacak. Kutlu doğumu da kutlayacak. Mevlid okuyup mevlidden para kazanacak. Batıl yapacak, bidat öğretecek, hurafe öğretecek, ırkçılık yapacak. Tamam mı? Elini kaldırana sapık mezhepsiz diyecek. Resulullah mezhepsiz ve sapıksız, sapık diyor aslında o adam. Çünkü Resulullah bu sünneti yaptı. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamde. Bunu yapan kim? Allah'ın Resulü. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum diyen kim? Allah Azze ve Celle. Nisa Ali İmran Suresi otuzuncu ayet. De ki onlara ey Habibim, ey Resulüm, ey Muhammed yani. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyunuz. İttiba ne demektir? Benzeri olana aynen uymak, izlemek. Tebe, tabisi olmak. Hiç onun peşinden ayrılmamak. Resulullah nerede sen de oradasın. Kalktı kalktı, oturdun oturdun, yattı yattı, yürüdü yürüyeceksin. Bir şey yaptı sen de yapacaksın, yapmadı sen de yapmayacaksın. İttiba bu. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana ittiba ediniz. Ki Allah sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bak sevginin şartını neye bağladı? Resulullah'a uymaya. Bir sene sen bizim ilahlarımıza, bir sene biz senin ilahlarına. Ha ha, Resulullah'a tevhid nebisi, İbrahim'i peygamber, İbrahim'i Resul diye anlatan bizim tevhidçilerimiz. Kabir tevhidçileri. Kabircilikten başka bir şey bilmezler. Kabirlere gitme, nezir, adak şirki, ne bileyim kabirlerden yardım isteme şirki, ağaçlara <laughs> bez bağlama, ot şey yapma, ne bileyim ne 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 şirki. İşte türbelere mum yakma şirki. Bundan başka bir şirk bilmiyor musunuz ey alem? <laughs> Şirk bu mu sadece? Suud devlet kralcı alimlerinin şirki. Onlar neye şirk demişse o zaviyeden on beş dereceden yirmi dereceden bakacaksın. Gerisi yok. Daire üç yüz altmış derecedir. Hakikatler üç yüz altmış derece. on beş derecede değildir hakikatler. Hakikatler bu dairenin tamamında. O dairenin tamamını bir konuşalım. Ya. Onun için Türkiye'de biz neyin mücadelesini veriyoruz? Vallahi hiç kimsenin ikrah altında kalmadıkça, ölüm tehdidiyle karşı karşıya olmadıkça, öldürülme kararı hükmü bulunmadığı sürece, şunu yapmadıkça öldürülmen kat'i ve kesin, bunu biliyorsun. Bu hüküm söz konusu olmadığı sürece hiç kimse şirk olan bir sözü söyleyemez. Ancak bu durumda Allah müsaade etmiş, izin vermiştir. Bunun dışında yok.
İkrah mülci. Pekala. Bir sene sen bizim ilahlarımıza, bir sene biz senin ilahlarına ibadet edelim ama istersen kralımız ol. Sana istediğin kadar saraylar, köşkler, kadınlar, kızlar, Arapların altınlarını yığalım, mücevheratlarını yığalım. Sen reisimiz başımız ol ama hiçbir şey istiyoruz. Sadece bir sene sen bizim ilahlarımıza, bir sene de biz senin ilah, ilahına ibadet edeceğiz. Bak onu da kabul ediyoruz diyorlar. Resulullah bunu kabul etti mi? Peki Allah'ın indirmediği, Allah'ın Allah'a ait olmayan bir kitaptan, Allah'a ait olmayan bir manzumeye bütün fiillerimizi, amellerimizi arz etmek, onu esas kabul etmek ne demektir? Onlar diyorlar ki bak, Cuma'yı serbest kıldık. Cuma'ya gelene de karışmıyoruz. Beş vakit kılana da karışmayacağız. Ama bizim cenazelerimizi camilerden uzaklaştırmayacaksınız. Camilere almamazlık etmeyeceksiniz. Bak biz cenazelerimizi sizin camilerinize getirmekle sizin ilahınızın dinini bir kısmen kabul ediyoruz. Siz de gelin bizim anayasamızı kabul edin bakalım. Anayasaya aykırı demiyor muyuz şu? Falan anayasaya aykırı demiyorlar mı? He? Biz de diyoruz ki ya Allah ayet indirmiş bize. Ey iman edenler! Allah'a ve Resul'e itaat edin. Size ona ulul emre de bir şeyde, herhangi bir şeyde, havada uçan toz, toz, toz uçuyor toz. Onda bile ihtilaf ederseniz. Herhangi bir şeyde ihtilaf ederseniz bunu Allah'a ve Resul'e, anayasalara değil, anayasa mahkemesine değil, Yargıtay'a değil, Danıştay'a değil. Ama İslam bu. Ha, şimdi biz esir ve mahkum konumundayız. Bir güç var, sana İslam'ı yaptırmıyor, İslam'ı yaşamana izin vermiyor, sana istediği kadar bir özgürlük tanıyor. O alanın dışında sen özgür değilsin. O kadar. Sen bizim yasalarımıza hükmet. Bizi de yönet. Yeter ki bizim yasalarımız olsun. Gerisine karışma. Biraz din, biraz ibadet, biraz ritüel diyorlar. Hac, işte mevlitler, türbeler, gelenekler, müzikler, eğlenceler, kutlamalar, kutlu doğum falan doğum, fişmekan doğum. Tamam. Size bu kadar, bize bu kadar. Ama kimse İslam'a davet etmeyeceksiniz. Hiçbir hoca efendi cami dışında insanları İslam'a davet edemez. Cami dışında bana İslam'a davet eden bir hoca gösterin Türkiye'de. Kaç kişi? Ancak belli yörelerde geleneksel olarak eşine dostuna bir şey anlatır. Bu kadar. İslam'a davet yasak.
İslam'a davet tebliğdir. İslam devletinin kurmanın aşamalarını birisi olarak kabul edilir ve mahkemede bunu önümüze getirdiler. Dediler ki davet, tebliğ ve cihat. Bu İslam devletinin Müslüman olmayan bir rejimle savaşmasının aşamalarıdır. Siz bu aşamaları itikadi olarak, kavli olarak, fiili olarak kabul ettiğiniz için teröristsiniz ve devlet düşmanısınız. Mahkemeye düşerseniz cemaatten bir yargıç size hangi hükümle hüküm verecek? Sabahleyin hocanın arkasında durduğunda hoca okuyacak. Ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul kafirun. O da öğleden önce gelip sana başkasının hükmüyle hükmedecek. Feulaike humul kafirundan olacak. Cemaatten olan bir adam, tarikattan olan bir adam, senin partinden olan bir adam Allah'ın indirmediğiyle hükmedecek. Yok ya Kur'an'da o söylenmemiş ki Abdullah İbn Abbas demiş ki işte Abdullah İbn Mesud demiş ki işte küfrün dune küfür şu bilmiyorum ne. Ya bir sürü tefsirler var. Oho siz bunu ne biliyorsunuz? İhsan Hoca Efendi de aynı şeyi söylemiş. Diyor ya işte dört tane çocuk çıkmış, beş tane çocuk diyor. Bilmiyorlar, ağızlarına sakız yapmışlar bu ayeti slogan barik bilmiyorum ne. Peki sen ne ilim koydun bunun karşılığında? Soruyorum, çocuklar cahil. Çocuklar bilmiyorlar. Sen ne ilim koydun bu ayet karşısında? Resulullah ne demiş? Sahabe ne demiş? Huzeyfe radıyallahu anh tefsirine, İbn Kesir ne demiş? Suddi ne demiş? Ma'mer ne demiş? Kurtubi ne demiş? Taberi ne demiş? Muhalifler, müttefikler bir anlat bakalım. Kim ne demiş bu ayet hakkında? Ömer Abdurrahman nasıl açıklamış? Hadi bakalım koy bunları ortaya. Sonra de ki ya bunlar çoluk çocuk kalkıp Allah'ın kitabı hakkında ileri geri laf ediyorlar. Yani bu çocuklara Cenab-ı Hak izan versin, hidayet versin, ilim versin. Bu evlatlarımız, bu yavrularımız, bu çocuklarımız yani böyle Kur'an anlamamalı, Kur'an böyle anlaşılmaz. Bak doğrusu budur. Bak alimlerimiz bunu diyor. Ben size naklediyorum. Bu benim ilmim değil, benden değil. Bizim yapmamız gereken bu. He, onu bunu suçla, onu bunu suçla.